Çadır uşağı bitkisi nedir ve faydaları nelerdir? Maydanozgiller familyasından olan bu bitki iki yüz elli santimetre boylarında iki yıllık çalımsı otsu bir bitkidir. Az çok sütlü bir reçine salgılarlar. İran'da, Hindistan'da ve diğer doğu ülkelerinin çölsü bölgelerinde yetişir. Bu bitkiden elde edilen reçine güçlendirici, cinsel isteği arttırıcı, mikrop öldürücü, yumuşatıcı, damar genişletici gibi özellikleri bulunur. Astım hastalığı ve siyatiğe karşı etkilidir. Söz konusu reçine dışarıdan sarımsı ya da tarçın renginde içeren beyaz renklidir. Kokusuz ve acıdır. Hafif ateşte yumuşar, beyaz bir alev ve bol duman çıkararak yanar. Bitkinin elde edilen reçinesi bir bir buçuk grama kadar toz haline getirilerek günde birkaç defa su ile karıştırılarak içilir. Böbrek kumu düşürmek için çadır uşağı bal ile karıştırılarak arpa suyu ile içilebilir.